Merhaba arkadaşlar. KR Akademi tarafından hazırlanan 7. Sınıf Fen Bilimleri Poster Video Notları konu anlatımına hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Bugün 7. sınıf Fen Bilimleri poster notlarının 10. sayfasında molekül konusunu işleyeceğiz ve bu molekül konusuyla ilgili olarak element molekülü nedir, bileşik molekül nedir, aralarındaki ne tür farklar var onları öğreneceğiz birlikte.
Evet hocam, günlük hayatta da bazen karşımıza çıkıyor bileşik gibi, molekül gibi, element gibi.
Hı hı. Evet.
Molekül ve bileşik deyince biz neyi anlamamız gerekir?
Evet, molekül ve bileşik konusuna aslında bir tür gruplandırma hocam. Yani biz atoma öğrendik değil mi? Atomu şu şekilde gösterirsek atomlar bir araya nasıl geliyor? Aynı cins atomlar bir araya geldiğinde ne oluyor?
Hı hı.
Farklı cins atomlar bir araya geldiğinde ne oluyor? Aslında bu konu onunla ilgili.
Evet.
Aynı ya da farklı atomlar bir araya gelerek atom kümeleri oluşturabilir. Buradaki gibi.
Evet.
Atomların oluşturduğu bu atom kümelerine ne diyoruz hocam biz?
Molekül diyoruz.
Molekül diyoruz. Yani ben buraya baktığım zaman burada bir molekül görüyorum.
Hmm.
Ha, sadece hep ikili mi olur? Hayır, bakın şurada yaptık. 3 tane atom bir araya geldi. Bu da üçlü molekül. Dörtlü olur mu? Evet, dörtlü olabilir.
Evet.
Yan yana koyarız.
Hmm.
Dörtlü olur, beşli olur, altılı olur. O tamamen kimyasal bileşiğin durumuyla ilgili bir durumdur.
Evet, yani bir gruplandırma yapıyoruz.
Evet.
Peki aynı elementin atomlarından oluşan moleküllere biz ne diyoruz hocam?
Evet, buna element molekülü diyoruz hocam.
Hmm.
Element molekülü diyoruz. Bakın burada da güzel bir örneği verilmiş zaten. Dikkat ederseniz bakın hep aynı cins.
Evet, hepsi kırmızı renkte.
Kırmızı, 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 kırmızı ve ikili oluşmuş. Bakın şunun her bir tanesi bir molekül diyoruz hocam. Bu bir molekül.
Hmm. Onların her birine element molekülü.
Evet ama bunun tamamına biz element molekülleri diyoruz. Element diyoruz. Bunlar elementleri oluşturmuş moleküller bir araya gelerek.
Evet. O zaman element molekülleri
Hı hı. Element molekülleri aynı cins ne oluşturur?
atom, aynı cins atom içerir diyeceğiz.
Atom içerir. Evet.
Peki element hocam hepsi aynıysa o zaman bileşik moleküllerinde nasıl olması gerekiyor?
Demek ki farklı cins atomlardan oluşuyor. Bakın hocam buraya koyu mavi var, açık mavi var. Dikkat edersek değil mi?
Evet.
O zaman biz burada ne diyoruz? Bileşik molekülleri farklı cins atomlardan bir araya gelmesiyle oluşuyor.
Farklı cins.
Şimdi o zaman ben şunu tekrar edelim. İki tane kelime var benim için önemli.
Element ve bileşik elementleri.
Element ve bileşik. Element ve bileşik arasındaki fark ne? Element aynıysa, eğer atomlar aynıysa aynı cins atomlardan oluşuyor. Bileşikse farklı cins dediğimiz zaman biz bunu artık aklımıza kodlamış oluruz.
Bileşikte ise farklı cins diyeceğiz. Evet, çok güzel hocam. İyi bir kodlama oldu. Devam edelim hocam. Şimdi bununla ilgili örnekler var gördüğüm kadarıyla.
Evet. Aynen öyle.
Arkadaşlar kitaplarda bu sorularla karşılaşmanız çok mümkün.
Çok.
Bu görsellerde tanecik modelleri, yapıları verilerek hangisinin element, hangisinin bileşik olduğu sorgulanabilir.
Hı hı.
Göksel Hocam, Hüseyin Hocam da bununla ilgili güzel bir örnek hazırlamış. Hemen bakabiliriz hocam.
Evet. Şekildeki modellerle ilgili aşağıdaki soruları yanıtlayınız diyor hocam. Hangi modeller moleküllere aittir?
Şimdi moleküllerde modeller molekül dediğimize göre ikişerli olması gerekiyordu.
Hı hı. İkişerli, üçerli, dörderli ama bir grup olması lazım.
Sayı olarak bir gruplandırma olması gerekiyordu.
Bir gruplandırma olacak. Mesela şuraya baktığın zaman hocam bak şuraya bakalım. Buradan başlayalım gelin.
Ya burada ikili, üçlü, dörtlü ya da beşli bir grup var mı hocam? Yok.
Üst üste dizilmiş.
Bakın üst üste dizilmiş böyle bir grup yok yani.
Evet.
Gruplaştıramamışlar. Ama buraya baktığım zaman aa bak burada iki grup var.
İkişer var.
Burada bak burada bir grup var hocam.
3 var.
Bak burada da bir grup var. Demek ki 1, 3 ve 4 burada birer nedir hocam?
Evet. Moleküldür.
Moleküldür.
Şimdi hangi modeller aynı cins atomlardan oluşmuştur? Yani bize neyi soruyor hocam?
Hı hı. Elementi soruyor.
Element moleküllerini soruyor. Aynı cins, yani renklerin aynı olması lazım.
Aynen öyle. Buraya bakıyoruz hocam. Bak 1 numarayla 4 numara hocam aynı cins. Başka? Başka?
Ki?
2. E ama az önce yazmadık biz bu 2'yi.
Ama atom diyor çünkü.
Evet. Aynı cins atomlardan oluşmuş mu?
Molekülden farklı bir şey.
Evet oluşmuş. Ama bu molekül mü? Hayır değil.
Çünkü o da atom kavramını sorguladığı için değil mi?
Ama ama bu da bir elementtir, bu da bir elementtir, bu da bir elementtir. Dedik ki elementler aynı cins atomlardan oluşuyor diye. O zaman burada ne yapacağız hocam?
1, 2 ve 4 diyeceğiz herhalde.
1, 2 ve 4 diyeceğiz hocam.
4 diyeceğiz.
Evet.
Hangi model farklı atomları içeren moleküllerden oluşmuştur? Yani farklı renkleri arayacağız biz, değil mi hocam?
Evet, bakıyoruz. Tek bu var zaten dikkat ederseniz. 3 numara var.
Evet, 3'e baktığımız zaman arkadaşlar iki sarıyla bir mavi birleşerek bir molekül oluşturmuş diyoruz.
Oluşturmuştur. Evet, şimdi devam ediyoruz bir kazanım sorusuyla.
Evet, örnekleri verdik hocam. Şimdi kazanım sorusuyla ilerleyelim.
Evet.
Aşağıda verilen modellerden hangisi farklı cins atomlardan oluşmuş bir moleküle aittir? Yani hem molekül olacak hem de farklı cins olacak arkadaşlar.
Evet. Evet.
Bunların altını çiziyoruz.
Hı hı. O zaman hangisinde hocam burada? Bakıyorum aynı cins, aynı cins, aynı cins ama burası farklı cins.
Evet. Zaten B'deki molekül değildi, değil mi hocam?
Evet, kesinlikle.
Onlar molekül oluşturmuyordu. Evet, şimdi yeni nesil soru nasıl oluyor arkadaşlar? Bu konuyla ilgili yeni nesil soru nasıl gelebilir? Hocam çok güzel hazırlamışsınız.
Hı hı.
Şimdi burada ne var? Hem model var. Modelden de grafiğe geçiş var. Buradan demek ki bir şeyleri çözümleyeceğiz ki ona göre biz grafiğe geçiş yapalım.
Aynen öyle. Kesinlikle. Hocam bakın burada bize soruda ne istiyor? Atom çeşidini ve atom sayısını bul diyor. Molekül modelleri verilmiş olan KLMN moleküllerindeki atom çeşidi ve atom sayısına ait aşağıdaki grafiklerden hangisi yanlıştır diyor.
Evet. Şimdi atom çeşidi dediğimiz zaman arkadaşlar şunu anlayacağız değil mi hocam?
Hı hı.
Farklı atomları arayacağız. Kaç tane farklı atomdan, farklı renkteki atomlardan oluşmuş.
Farklı renkteki, büyüklükteki. Hı hı.
Sayılarına bakınca da toplamına bakmış olacağız.
Toplam. Şimdi buraya bakalım hocam bak. Mavi var 1.
Evet.
Turuncu var 2.
Evet.
Kırmızı var 3.
3.
O zaman atom çeşidi 3.
Çeşidi 3.
Sayısı, atom sayısı evet 1, 2, 3, 4, 5.
Sayısı tamamını sayacağız o zaman. 1, 2, 3, 4, 5 diyeceğiz.
Tamam.
Tamam.
3, 5. Buraya geldik hocam.
Şimdi bunu yapabiliriz hocam. Ben yapabilirim.
Hı hı. Çeşidi.
Şimdi bakıyoruz, bir tane mavi çeşit var, yeşil çeşit var, turuncu çeşit var.
Hı hı. Hı.
Yine o zaman çeşidine 3 diyeceğiz.
3 diyeceğiz. Sayısı kaç hocam?
Sayısına baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane.
8. Süpersiniz hocam. Peki çeşidi?
Çeşidine bakalım hemen arkadaşlar. Bir mor var, bir Pembe var, bir sarı var, bir de mavi var.
Hı hı.
4 çeşit var hocam burada.
Evet, sayısı kaç hocam bunu?
Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8. Peki buraya geldik hocam.
Burada hocam bir pembe bir de turuncu görüyoruz. O zaman 2 çeşit diyeceğiz.
Hı hı. Çift sayısı hocam.
Sayısına ise 4 yukarıda 4 aşağıda 8 diyeceğiz.
8 tane diyeceğiz. Şimdi hocam geriye ne kaldı? Sadece bunları grafiklere eşleştirelim.
Grafiğe dökmek.
Bakın atom çeşidi 3, atom sayısı 5.
Hı hı.
Doğru mu hocam?
Doğru.
Tamam, bitti o zaman. Hemen buraya bakalım hocam. Çeşidi 3, sayısı 8.
Sayısı 8.
Doğru mu hocam?
Doğru.
Doğru.
Çok güzel.
Buraya bakalım. Çeşidi 4, sayısı 8 diyor. Doğru mu hocam? Yanlış. Karıştırmış değil mi?
Yanlış. Tam tersini koymuş.
Çeşidi evet tam tersine olmuş. O zaman C seçeneği oluyor.
Sayıyla çeşitin yeri değişmiş. Öbürüne bakalım.
Diğerine de bakalım. Atom çeşidimiz kaç hocam?
2.
2. Atom sayısı kaç hocam?
Sayımız 8.
8 tutuyor.
Evet. C seçeneğimiz o zaman doğru cevap olacak. Evet hocam, ağzınıza sağlık. Yeni nesil sorumuzu da çözdük. Bu konuyu da pekiştirmiş olduk. Yani molekül ve bileşik konuları bu videomuzda çözmüş olduk.
Evet hocam, bugün ne işledik? Bugün maddenin tanecikli yapısı konumuzla ilgili olarak molekül konusunu işledik ve element molekül ve bileşik molekül arasındaki farkları da öğrenmiş olduk.
Olduk. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.